Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Yabani dizisi geçtiğimiz bölümlerde bizleri neler bekliyor olacak? Gerçekten Yabani dizisi efsane bölümleriyle gelmeye devam ediyor ve Yabani dizisi ile ilgili herhangi bir erken final olur mu soruları da sizlerden çokça geliyor. Merak etmeyin arkadaşlar, Yabani dizisinin şu an izlenmeleri gayet iyi, reytingleri de gayet iyi durumda ve herhangi bir şekilde de erken final yapma ihtimali yok. Kimler dizimiz bu sezon devam etsin ve önümüzdeki sezonda da devam etsin isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Böyle bir dizi hiç bitmesini isteyenler videoyu beğenmeyi unutmayın. Peki önümüzdeki bölümde Yabani dizisinde bizleri neler bekliyor olacak? Serhan ve Şebnem ilişkisi ortaya çıkacak mı? Evet arkadaşlar, Güven'in de desteğiyle Şebnem ve Serhan ilişkisinin ortaya çıkması Neslihan'ın Serhan'dan boşanmasına neden olacak ve önümüzdeki haftalarda Neslihan Güven ilişkisi kaldığı yerden devam edecektir. Kimler Neslihan ve Güven evlensin istiyor? Videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bir sonraki Yabani dizisi analizimizde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.